Bugün en çok iyiliği ben yapacağım.
Görüşürüz bakalım. Ya. Okul çok sıkıcı geçti bugün. Of, ne yapsam ki? Canım da hiçbir şey yapmak istemiyor. Neyse, sihirlerimle bir şeyler mi yapsam? Dur, ilk önce burayı dağıtayım. Oh be, dağıttım her yeri. Burada böyle dağınık durmak da çok sıkıcı. Tekrar toplayayım bari. Oh. Neyse yani şimdi odaya gidip Selena'yı çağırayım.
Canım çok sıkılıyor. Gidip Leyla'ya mı baksam?
Oh! Şimdi odama geldim. Şimdi de Selena'yı çağırabilirim. Selena, Selena, Selena.
Çocuklar beni çağırıyor.
Ah, iyi ki geldin. Canım çok sıkılıyor. Bir yerlere mi gitsek?
Tamam gidelim. Nereye istiyorsan.
Oyun İyilik yapmaya gidelim.
Tamam. Uf ya, senin ne yapıyordur ki?
Üf ya.